Hocamız birkaç gün önce hatırlarsınız siz de oradaki sohbetinde e, her şeyin, güzel olan her şeyin ilkini bizimle tanıyorlar ve bizimle tanıyacaklar demişti. Bu çok doğru gerçekten. Bağnazlığın ortadan kalkması için e, ve gerçek İslam ruhunun gelebilmesi için, bütün dünyaya ulaşabilmesi için bütün güzelliklerin ilkini herkes hocamızdan görüyor şu anda. Kimileri bunu görmezden geliyor, kimileri çok büyük bir e, memnuniyetle karşılıyor. Çünkü aradıkları ve istedikleri şey bu. Yani hepsi memnuniyetle karşılıyor da bazılarının işte şimdilik kabul etmek ağırına gidiyor olabilir. Fakat e, Allah bu dünyada barış, sevgi ve güzellik istiyor ve daima bunun oluşmasını istiyor. Kur'an bunun için indirildi. Dünyanın, dünyanın barış yurdu olduğunu, insanların güzellik için, sevgi için, Allah rızası için yaşamaları gerektiğini insanlara göstermek için indirildi. Bunu sonradan değiştirenlerin yaptıkları o aldatmacaya uymamak gerekiyor ve bunu şu anda, bu gerçeği şu anda dünyaya gösteren hocamız gibi bir insanın olması çok büyük bir nimet. Bunu yaşantısıyla, samimiyetiyle, konuşmasıyla ve gerçekten Kur'an'dan ayetli delillerle, ayetlerle gösteriyor olması çok büyük bir nimet gerçekten. O yüzden her, hakikaten her şeyin, en güzel olan her şeyin ilkini hocamızda görüyoruz. Sevginin ilkini, e, samimiyetin ilk olarak dünyada yansımasını, barışın nasıl olması gerektiğini, nasıl herkesin istisnasız kucaklanması gerektiğini hocamız öğretti bütün dünyaya. Çünkü bu zaten peygamberimizin yaptığı bir şeydi. Peygamberimiz Kur'an'a uyduğu için böyleydi o zaman dünya. E, bu şekildeydi. E, fakat işte bazıları bunu inkara yöneliyorlar, bazıları kabul etmiyorlar. O da gerçekten şaşırtıcı yani.